Ünsal Ban'ın ifadesi ortaya çıktı, Sedat Peker'in tweetinden sonra bıçakla saldırdı. Ünsal Ban, Sedat Peker Twitter sayfasından beni, eşimi ve Ali Fuat'ı eleştiren bir tweet vardı. Bu tweetten sonra aile huzurumuz bozuldu. Bu tweetten 2 gün sonra eşim bana bıçakla saldırdı, dedi. AKP'li vekil Zehra Taşkesenlioğlu ile boşanma aşamasında olan ve Sedat Peker'in yayınladığı video sonrası gözaltına alınan eski THK Üniversitesi Rektörü Ünsal Ban, tutuklanması talebiyle sevk edildiği mahkemede ev hapsine mahkum edilmişti. T24'ten Asuman Aranca'nın haberine göre, Sedat Peker suç örgütüne yardım etmek, kişisel verilerin gizliliğini ihlal, tehdit ve şantaj ile suçlanan Ban, mahkemedeki sorgusunda şunları söyledi. Sedat Peker ile herhangi bir tanışıklığım yoktur. Sedat Peker, Deli Çavuş isimli Twitter sayfasından beni, eşimi ve Ali Fuat'ı eleştiren bir tweet vardı. Bu tweetten sonra aile huzurumuz bozuldu. Bu tweetten 2 gün sonra eşim bana bıçakla saldırdı. Aile birliği bir suç duyurusunda bulunmamıştım.
ve huzuru için
Sabah 7 gibi yatak odasındaydım.
Eşim bıçak ile
yatak odasına girdi. Seni
öldüreceğim, dedi.
Telefonumu aldı. Balkondan telefonumu aşağıya attı. Ben bu sırada aşağıya koştum, o da koştu ve telefonu aldı. Tekrar mutfağa koştu, ikinci bıçağı da eline aldı, iki bıçağı da benim karnıma dayayarak, seni öldüreceğim, dedi. Ben de, öldür o zaman, dedim. Sağ ve sol kolumda hafif çizikler meydana geldi. Ben can havliyle yukarı çıktım. Ben de bu esnada eşime sakinleş seni çekiyorum dedim. Kendisini çektiğimden haberdardı. Nedeni, artık seni ve kendimi öldüreceğim, demesiydi. Yatak odasının kapısı hala kırıktır. Çünkü yatak odasının kapısını 3 ila 4 saat kilitlemiştir.
Beni 3
ila 4 gün daha ölümle tehdit etti. Ben aile huzurumuzun biraz toparlanabilmesi amacıyla sürekli Deli Çavuş isimli hesaba ulaşmaya çalışarak tweet'in kaldırılmasını istedim.
Belli bir
süre sonra FaceTime üzerinden +1 ile başlayan tanımadığım bir numara tarafından sesli FaceTime ile arandım. Telefondaki kişi kendisinin Sedat Peker olduğunu söyledi. %80 civarında sesi benzettim. Ben durumu anlattım. Aile huzurumun bozulduğunu, eşim ile boşanma yoluna gittiğimi anlattım. Kendisi, bu bilgilerin doğru olduğuna inanıyorum, o yüzden bu tweet'i kaldırmayacağım, dedi. Ama ben kaldırması için DM'den yazmaya, iletişim kurmaya çalıştım. Ancak bir 10 ila 15 gün süre geçtikten sonra beni görüntülü olarak FaceTime'den aradı.
Kendisine durumu tekrar anlattım. Kendisi de olayların Zehra Hanım'ın benimle evlenmediği dönemdeki olaylar olduğunu anlattı. Aralarında WhatsApp yazışmaları olduğunu ve yine bir şey yapmayacağını ifade etti. Son görüşmede, büyük bir vebal alıyorsunuz, bu birçok insanı üzen bir durum, dedim, yine zorladım. Fakat yine bir netice elde edemedim.
Benim tek amacım
O tweet'in silinmesiydi.
Ben videoyu
Da kaydederken eşime söyledim.
Videoyu kaydettiğimi kabul ediyorum.
Ancak bu videoyu kesinlikle ben yaymadım. Telefonu eşim attıktan 2 gün sonra telefonumu değiştirerek yeni telefonumu iPhone M marka kullanmaya başladım. Yeni telefonum ile eski telefonumdaki bilgileri aktarmaya çalıştım. Bu aktarma işini yapmaya çalışırken Wi-Fi'den bağlanıyordum. Bazı resimleri mail olarak atmaya çalıştım. Çok vakit almasından sonra bu işlemlerden vazgeçtim. Tek güvenlik zafiyeti bu olabilir.
Bu işlem
Dolayı birileri bu bilgileri ele geçirmiş olabilir.
Ben bu bilgiyi
sadece telefonuma gelen bilgilendirme mesajı ile öğrendim.